Salam, kanalimya gadirli izarlaylary, ireni, kanalimize hov geldiyiz. G L M baktaya ge galdiri. Boğun almagi, barya bakta, murksel hakikattanam istese. Tehli vikmeciklikler hasabatimda. Dovam etmezden ozal kanalime azmagi. Habarnamaları ijaledirmegi ve halamak, damesini attan yıkarma. N S B R A. Barya bakta durma yekagi in uzak vakta pabarda bolan ve. Arilyandan sojo diman aki ali G L M bakta ahirsoy D Y M mi bozdu. Tablisalarda partlajı sezler bilen. G L M bakta aki nikaları ve barya baktaya soki devirde K P gırlen sevgi durmay barada. Haran galdiri boğunu aldı. Soki alarda. Murksel bilen bilelikte barya baktaya A D Y G Y'den akzalar. Ve gatnayklarlar ayndan sinnaandiklarine adan G L M bakta hemmeler bilen seslenir. G L M bakta, eger barya amuri hakikattanam S M bolsa. Oni kabul ederdi. Zehsiyetini ve kararları ayndan bilm biri hekinde men mune adarın. Eger barya hakikattanan bir zada inanan bolsa, hikim oni saklap bilmez. Alyais nemen hemya abheleri G R D M. Aslinda. Badan geirenlerimizden soyam. Regini nirededigine hidanmedim. Belki de zidanmedi. Bu sezler barya baktaya dugularni dogrulgi barada metbugatta ekeleik değeretti. Murksel bilen gatnayklarına yizigiderli okarlanandigini ve peselmegini. Magalalarını gatnamagini ve vaktal vaktal krizisleri G Z ande tutsa, G L M baktaya adamları. Gati like gel, aki adam sinya bu sezleri. Baryoya henizem kararsızlık ve zilmedik duguları saklandığı baradaki geli habar hekinde dandirildi. G L M bakta aki nikaları baradajda iti sezler A T D. Men bari gati govi tanardim. Heartreginde kimdir biri bar bolsa, gezilerinde, dalerinde gerkezdirdi. Emma mura bolan hevesi gerimedim. Perhap şatimal, bu haydi. Belki alayzlıktan D R N akayndıktı, itne haki sevgi ajda dildigini bilemok. İp, barya ve romantika barada uli sorag Y Z'ye kaldırdı. Tabloid metbugati bu tesvirlerden sojo belindi. Bir topar G L M baktaya. Bu sezleri barya henizem gahargazap ve gahargazap bilen garaylandıklarını esirdi.
Belekisi aki ali bari haskovi bildigini gerkezip, sezlerini esassizliğine esirdi. İki ali igovi bilir, ali tesirler esasanam sosyal ulgamlarda kepeldi. Kabir ulayviler gılmea bu sezleri bilen nseyi eknge sinanyandigayne esirdir. Barya bakta bu sezlere entek vogap vermeli deyle. M S M bolan mehur, soki devirde profesyonel ve yahsi durmayındak. Bağgalik sepli sezabayların Z N ekre. A L L'de bolsa, G L M baktaya garatilmadik gahari. Adini I K P girlenleri hatarina godi. Mevzuklar. Hem.